Verimli Yaşam Serisi 3. videomuza hoş geldiniz. Bu videoda aslında insanların verimlerini, kendini yaşama arzularını, isteklerini, hayata geçirebilme yeteneklerini gerçekten hadım eden bir şeyden bahsedeceğim. Lafın gelişi bu böyle ama her birimizin çok tanışık olduğu bir durum var. Bu overthinking, yani aşırı düşünme rahatsızlığı. Aşırı düşünme gerçekten beta beyin dalgasına geçtiğimizde, çok fazla kafein tükettiğimizde, meditasyonlarımızı aksattığımızda çok başımıza gelebilecek, hatta belirli dönemlerle, belirli acılarla da tetiklenebilecek bir durum. Burada benim kesinlikle tavsiye edeceğim şey bir, kafein alımına dikkat edin. 2, kesinlikle sufi nefeslerine hemen başlayın. 3, egzersize başlayın. Çünkü bu da sizde belirli hormonal değişiklikler yaratıp o aşırı düşünme isteğinizi bir parça dizginleyecektir. Şimdi aşırı düşünmenin şöyle bir sıkıntısı var. Tamam, bir dönem aşırı düşünebilirsin. Bir parça zihnin hızlı olabilir, birçok şeyi düşünebilirsin ama aşırı düşünce aslında bizi tamamen paralize ediyor. Bizim eyleme geçme yeteneğimizi felçe uğratıyor. Ve o yüzden aşırı düşünen insanlara baktığımızda, mesela şöyle örnek vereyim. Bir arkadaşıma anlatıyorum. İşte YouTube kanalımız var. Yeni yeni videolar çekiyoruz. Sürekli olarak detaylardan bahsetti ve bunu bazen ben de yaptım. İşte şurada olsun, bir tane stüdyo kiralayalım, orada olsun. Şimdi bakın profesyonel ekipmanlarımız var. Ben evimin salonundan çekiyorum. İnsanlar da gayet samimi buluyor. Ama bazen o detayları önümüze koyduğumuzda yolda yaşayabileceğimiz ve öğrenebileceğimiz şeylerden çok daha azını biliyor oluyoruz. Başka bir arkadaşım var işte, o da YouTube kanalıyla ilgili bir şeyler yapmak istiyordu. O kadar düşündük, şunu şöyle yapmak lazım, bunu böyle yapmak lazım, şurayı şöyle sunmak lazım, bu kadar reklam vermek lazım, şu kadar kişi şuradan toplamak lazım. Sürekli düşündü ve şu anda YouTube kanalı yok. Bizim artık böyle 500'den fazla videomuzun olduğu, 100 binden fazla siz değerli ailemizin, insana güven ailesinin olduğu koca bir alanımız var. Ve burada kendimizi ifade edip yarar sağlamaya çalışıyoruz ve hep birlikte dünyayı daha iyi bir yer haline getirmeye çalışıyoruz. O yüzden genelde aşırı düşünme her zaman için gereksiz detaylarla uğraşıyor. Tabii ki bir işe başlarken bir detay düşünürsün. Şurası nasıl olacak, burası nasıl olacak ama oraya takılmamak ve bir yerden sonra yolda bazı şeylerin kendini düzeltmesini beklemek daha uygun oluyor. Ben ilk işime başladığımda seminerlerimde birçok şeyi farklı yapıyordum. Zaman içerisinde insanlardan gelen feedbacklerle şunu şöyle yapayım, ışığı buradan açayım, şu müzik burada daha uygun, şimdi geçmiş temizleme meditasyonu yaptık, insanlar biraz kasvetli halde, o zaman biraz onları yükseltecek bir şeyler yapmak lazım. Sürekli izleyerek 21 yıl içerisinde o eğitim gittikçe daha mükemmel hale geldi. O yüzden sizden ricam, mükemmeliyetçi insanların bile aslında bu aşırı düşünme hastalığıyla ciddi anlamda başı dertte oluyor ve onlar bile mutlu olmayacak. Genelde mükemmeliyetçiler bu aşırı düşünmeye biraz daha meyilli oluyorlar.
Ama bir şey yapamadıkları, mükemmelden çok uzak bir noktada kaldıkları için de kendilerini çok yargılıyorlar. Bu gerçekten mutlu olabileceğimiz bir yolu olmayan bir çıkmaz sokakta gitmek gibi bir şey. Bir yere vardırmayacak. Şimdi kalemi kağıda almanızı istiyorum ve hangi konularda aşırı düşünme rahatsızlığına sahipsiniz, bunları bir parça yazmanızı istiyorum.
Şimdi artık listemiz elimizde. Bu liste aslında bizim bir zihinsel check-up'ımız, verimliliğimizin katili olan unsurlar. Burada aşırı düşünmeyi bırakıp biraz eyleme geçtiğimizde dopamin salgısı artacağı için artçı bir eylem daha kolay hale gelecek. O yüzden senden ricam şu: listeden bir taneyi seç ve artık düşünmeyi bırak ve adım at. Ve bunu bir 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 yaptığında yolda gereksiz detaylara takılma lüksünün olmadığını göreceksin ve yolda ilerlemenin keyfi, hazzı seni çok daha iyi hissettirecek. Sen kendini tamamlarsan, verimli bir şekilde, keyifli bir şekilde hayatta ilerlersen il kazanacak.